Hiç sosyal medyada hiç fotoğraf paylaşmayan birini gördün mü? Ne selfie, ne doğum günü, ne de hayatından bir güncelleme. Herkesin dikkat peşinde koştuğu bu dünyada bu insanlar neredeyse görünmez gibiler. Ama psikoloji diyor ki bu davranış tesadüf değil. Gerçekten de özgüvenleri, düşünme biçimleri ve duygusal zekaları hakkında çok şey söylüyor. Hadi birlikte sosyal medyada fotoğraf paylaşmayan insanların gerçek psikolojisini inceleyelim. bir. Gizlilik popülerlikten daha önemli. Psikologlar diyor ki nadiren fotoğraf paylaşan insanlar genellikle özel hayatlarına çok önem verir. Yani başkalarının ne gördüğünü ve onlar hakkında ne düşündüğünü kontrol etmek isterler. Bu insanlar asosyal değil, sadece zihinsel alanlarını koruyorlar. Çoğu insan beğeni ve yorumlarla onay ararken onlar kendi içlerinden güç alıyor. Hayatlarını duyurmaya ihtiyaç duymuyorlar ki kendilerini iyi hissetsinler. Ve bu içsel güvenin küçük ama güçlü bir göstergesi. iki. Güçlü bir öz farkındalık. Benlik kavramı üzerine yapılan araştırmalar, daha az paylaşım yapan insanların genellikle kendilerini daha iyi tanıdıklarını gösteriyor. Ne istediklerini, değerlerinin ne olduğunu ve hedeflerinin ne olduğunu biliyorlar. Bu yüzden trendlerin peşinden gitmiyorlar ya da kendilerini başkalarıyla kıyaslamıyorlar. Mutlulukları başkalarının tepkisine değil, içlerinden gelen dengeye bağlı. Üçüncü, duygusal güven. Az paylaşım yapmak genellikle sağlam bir özgüvenle bağlantılıdır. Yani dikkat çekmeye ihtiyaç duymayan bir özgüven. Bu insanlar değerlerini kanıtlamak için selfie paylaşmıyorlar. Çünkü zaten kendilerini yeterli buluyorlar. Psikologlar diyor ki bu duygusal dengeye sahip insanlar daha az kaygılı. Başkalarından onay beklemiyorlar ve enerjilerini hayatlarındaki gerçek hedeflere yönlendiriyorlar. dört. Derin düşünen ama gösterişsiz insanlar. Online ortamda sessiz kalan insanlar genellikle içe dönüktür. Konuşmadan önce düşünürler ve sadece gerçekten önemli bir şey olduğunda paylaşım yaparlar. Bu davranış iç referans noktası denilen bir bilişsel özelliktir. Yani kendilerini başkalarının değil, kendi standartlarına göre değerlendirirler. Yüzeysel etkileşimler yerine samimi ve anlamlı sohbetleri tercih ederler. beş. Dijital gerçeği fark edenler. Bu insanların çoğu sosyal medyanın gerçeği ne kadar kolay çarpıtabildiğini bilir. Psikologlar buna sosyal karşılaştırma teorisi der. Yani insanlar sürekli olarak kendilerini başkalarının hayatlarının en parlak anlarıyla kıyaslar. Ama bu sessiz insanlar o bitmeyen kıyaslama döngüsünden uzak durarak zihinsel sağlıklarını korurlar. Onlar için huzur gösterişten çok daha değerlidir. Yani bir dahaki sefere sosyal medyada hiç fotoğraf paylaşmayan birini gördüğünde onun utangaç ya da asosyal olduğunu düşünme. Belki de o kişi çevrimiçi olan diğer insanlardan daha gerçekçi, daha zeki ve daha öz farkındalığa sahip biridir. Görülmeye ihtiyaç duymadan da görülmüş hissedebilirler. Ve işte bu gerçek özgüvendir. Ve eğer evde kalmayı seven insanların psikolojisini merak ediyorsan bir sonraki videoya geç.